Üzümün zararları. Üzümde yüksek oranda pestisit bulunabilir. Organik olanları tercih ediniz. Üzümün içerdiği potasyum beta bloker kullanan kalp hastalarına ya da böbrekleri iyi çalışmayan kişilere zarar verebilir. Üzümde yüksek miktarda bulunan rezervatrol kan inceltici ilaçların etkisini arttırabilir. Ayrıca üzümün bir olumsuz tarafı da küçük olması ve porsiyon sınırlamanın çok zor olmasıdır. Çok fazla tüketmek kilo almaya neden olabilir. İçerdiği salisilik asit nedeniyle gastrointestinal sistemde lokal enflamasyona ve bunun sonucunda karın ağrısı, ishal ve şişkinliğe neden olabilir. Irritable bağırsak sendromu olan kişilerde özellikle aç karnına yendiğinde sorunlara neden olabilir, ishale neden olabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.